Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle bakın güzel bir iple çalışma yapacağız arkadaşlar. Bu ipimiz çok güzel. 2,5 numaralı da şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Modelimiz 6 ve katlarından oluşuyor. 6 artı 6 artı diye devam ediyor. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 6 ve katları artı 2 ilmekte 2 ilmek bu kenar, 2 ilmek de bu kenar için 4 ilmek daha ekleyeceğiz. 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. Burası 4 model olacak arkadaşlar. 2 başlangıç, 2 ilmekte bitiş için bakın toplamda 4 ilmek daha ekledim arkadaşlar. Buraya bir tane düğüm atıyorum ve modelimin yapımına geçiyorum. Şişimi çıkardım. Evet arkadaşlar, modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz. Ben bir sıra şöyle lastik olarak hem sizlere gösterme amaçlı hem de zemin olacak şekilde bakın bir ters bir düz, bir ters bir düz olacak şekilde sıra sonuna kadar birinci sıramı bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Biliyorsunuz çok çeşit lastik modeli var. Dilediğiniz modellerden uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok hoş ve güzel duran bir model. Bakın şöyle bir ters bir düz olacak şekilde sıra sonuna kadar geldim. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimi uygulayacağım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz. Burada iki ilmek kenar ilmeğimiz arkadaşlar. 2 düz. Bakın kenar ilmeğimden hariç. Bak, kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 düz. Buradaki iki ilmeğimi bakın şöyle soldan sağa doğru ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Şöyle hem kesme yani sağa doğru kesme işlemi yapmış oluyoruz. Bakın ikisini beraber ördüm. Bir şöyle dıştan dolayacağım arkadaşlar. Bakın şöyle 1 2 2 defa doladım.
Buradaki iki ilmeğimi de sola doğru beraber örüyorum. Bakın. 1 2 ilmek düz. Buradaki iki ilmeğimi yine sağa doğru kesme yapıyorum. Bakın. 1 2 defa doladım. 2 ilmeğimi de sola doğru beraber örüyorum. 1 2 ilmek düz. Yine burada aynı işlemi yapıyoruz. Sola sağa doğru kesme yapıyorum. <clears throat> Bakın ikisini beraber örüyorum. 1 2 defa doladım. 2 ilmeğimi de sola doğru beraber örüyoruz. Bir düz, 2 düz. Bakın. Tekrarlayalım arkadaşlar. Bakın 2 düz ördükten sonra 2 ilmeğimi sağa doğru kesme yapıyoruz. 1 2 defa doladım. 2 ilmeğimi de sola doğru örüyorum. Bakın. Buradaki ilmeklerim düz. 1 2 düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın birinci sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın şimdi. Bir ters, 2, 3. Bakın arkadaşlar burada iki defa dolamıştık. Şöyle bakın birinci doladığım ilmeği ters olarak örüyorum. Bakın ikinci doladığım, yani iki ilmek dolamıştım. Bunu da yine şöyle şişimle alıyorum. Bu kanadını ters olarak örüyorum. Bakın burada iki tane ilmek örmüş oldum. 1 2 3 4 ilmek ters. Şimdi devam ediyoruz. Burayı dikkatli izleyelim arkadaşlar. Bakın iki defa doladığımız ilmeği birinci şöyle kanadını bir ters, ikinci kanadı da yine şöyle içten 2. 2 tane tersimi ördüm. Diğer ilmeklerim ters. Yani aslında şöyle arkadaşlar bakın böyle değil de bakın bu şekilde değil. Şöyle alıyorum şu kısmı, yani şuradan şöyle daha kolay oluyor. Bir ters, iki ters. Yani tüm ilmeklerim sıra sonuna kadar ters arkadaşlar. Arka yüzünde aldığım ilmekleri de ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Daha henüz oluşmadı. Devam ediyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir düz. Şimdi burada bakın bir önceki sırada iki ilmeği beraber örmüştük. Şimdi iki ilmeği beraber öreceğiz. Şöyle bollaştırıyorum bakın. Soldan sağa doğru beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Şöyle içten de, yani artırma şekli tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben şöyle artırıyorum içten dışa doğru. Bir artırdım. Bir düz, iki düz. Bir artırdım. İki ilmeği bakın sola doğru beraber örüyorum. Bir düz, iki düz. Pardon arkadaşlar, iki ilmeği artırdım. Şimdi buradaki iki ilmeği de sağa doğru kesme yapıyoruz. Bakın bu tepede iki tane ilmeğim kaldı. Bir artırdım. Bir düz, iki düz. Bir artırdım. İki ilmeği de sola doğru beraber ördüm. Şimdi buradan iki ilmeği de sağa doğru beraber örüyoruz. Bakın düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Bir düz, iki düz. Bir artırdım. İki ilmeği sağa doğru, sola doğru beraber ördüm. Buradaki iki ilmeği de sağa doğru beraber örüyoruz. Bir artırıyorum. Yine iki tane düz. Bakın buradaki iki ilmeğimi de bir artırma yapıyorum. Tekrar bakın. Tekrar artırmamı yaptım. İki ilmeğimi de sola doğru artırma iki beraber örüyorum. Bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle hafiften belli olmaya başladı. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Modelimin arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bakın aldığım ilmek ters. Yanındaki hemen sırasındaki ilmeğim ters. Bakın aldığım ilmeğim ters. Sıradaki tüm ilmeklerim sıra sonuna kadar ters arkadaşlar. Arka yüzünde bu şekilde. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bakın tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın şimdi ön yüzüne geldik. Bakın şöyle.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Sıradaki ilmeğim düz. Bir tane düzümü örüyorum. Buradaki ilmeğim de düz. İki tane düz. Bir artırdım. Şöyle içten dışa doğru iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de sağa doğru beraber örüyorum. Tekrar bir artırdım. Bir düz, iki düz. Bir artırdım. İki ilmeğimi sola doğru ördüm. Buradaki bakın şu ortadaki ilmeklerimizi kesiyoruz arkadaşlar. Baştakini sağa sola doğru, buradakini de sağa doğru. İki ilmeğimi de bakın tekrar sağa doğru kesme yapıyorum. Ve bir tane artırıyorum. Bir düz, iki düz. Bakın bir artırdım. İki ilmeğimi beraber sağa sola doğru ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de bakın sağa doğru örüyoruz. Tekrar bir artırdım. Bir düz, iki düz. Bir artırdım. İki ilmeğimi beraber örüyorum baştaki bakın. Buradaki iki ilmeğimi de beraber sağa doğru örüyorum. Bir artırdım. 1, 2 ve kenar ilmeğim de düz. Bakın 3 tane düzümü de örmüş oldum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerim bakın arkadaşlar sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Aldığım ilmekler de ters. Bakın. Zaten terslerim ters. Aldığım ilmekleri de ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Bakın. Arka yüzünde işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece ön yüzünde işlem yapıyoruz. Arka yüzü ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Şöyle biraz belli olmaya başladı modelimiz. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Bir düz. Düzümü ördüm. Burada bir tane artırma yapıyorum. Şöyle bakın dıştan içe doğru. İçten dışa doğru bir artırmamı yaptım. İki ilmeğimi sola doğru ördüm. Bakın kesme yapıyoruz. Burada şimdi bir düz, 2 düz. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de bakın artırdığım ve yanındaki şu düz ilmeğimi de sağa doğru kesme yapıyoruz. Bakın şöyle. Buraya şimdi 1 2 2 defa artırdım. 2 ilmeğimi de sola doğru beraber ördüm. Bir düz, iki düz. Buradaki iki ilmeğimi de sağa doğru örüyorum. Düz olarak 1 2 defa artırdım. Bakın şu iki ilmek. Yani şöyle anlatayım arkadaşlar. Şurada bakın iki ilmek artırmıştık şu kısımda. Orayı şimdi buraya getireceğiz. Yani şurayı buraya getireceğiz. 2 defa artırdım. 2 ilmeğimi sola doğru örüyorum. Bir düz, iki düz. 2 ilmeğimi de sola doğru bakın şöyle örüyorum. 1 2 defa doladım burada. Yani şu kısmı buraya getiriyoruz. 2 ilmeğimi de beraber sağa doğru, pardon, sola doğru örüyorum. Sağ sol dedikçe karışmaya başlıyor arkadaşlar zamanla. Kusura bakmayın. Şöyle bakın. 2 tane artırdım. 2 ilmeğimi ördüm. Şimdi burada bir düz, iki düz. Bakın 2 ilmeğimi de sağa doğru örüyorum kenarda. Buraya da yarım model yapmak için bir tane artırma yapıyorum. Şöyle. Bir düz, iki düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters bakın. Şöyle tekrarlayacağız arkadaşlar. Bakın. Bu iki artırdığımız yerlerde ters. Bakın önce birinci artırdığımı ters, sonra ikinci artırdığım ilmeği ters. Yani burada iki tane ilmek çıkarmış olduk. Bakın şöyle. Tekrarlayalım arkadaşlar. Bakın. Buradaki ilmeğim ters. Sıradaki artırdığım ilmeğim de şöyle ters. Diğer ilmeklerim zaten ters arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters olarak, yani buraya sadece iki tane ilmek artırmış oluyoruz. Bütün ilmeklerimiz ters.
Bakın bütün ilmeklerimiz ters. Kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın şöyle. Bakın. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki düz. Bakın iki düzümü ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Buradaki iki ilmeğimi de sola doğru beraber ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de bakın. Bu sıradaki iki ilmeğimi de sağa doğru beraber örüyorum. Bakın şimdi burada iki tane ilmeğimiz kaldı. Bir düz, iki düz. Bakın. Burada artırma yapıyoruz arkadaşlar. İki ilmeği ördükten sonra bir artırıyorum. Bir, iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırdım. İki ilmeği sola doğru ördüm. Buradaki iki ilmeği de sağa doğru örüyorum. Bir artırıyorum. Bir düz, iki düz. Bir artırdım. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda sıra sonuna kadar. Bir artırıyorum. İki ilmeği beraber örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi de bakın sağa doğru örüyorum. Burada bir artırıyorum. Artırdığım ilmeği örüyorum düz olarak. 1, 2. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şöyle modelimiz hani tam oturduğu zaman belli olmaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden devam ediyorum. Hani burası mesela diyelim ki şu kısım şöyle kapandığı zaman bir model. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Tüm ilmeklerim sıra sonuna kadar ters. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Daha anlaşılır bir şekilde bakın. Şuraya başladığımız gibi bakın şu yuvayı şuraya aldık. Bakın. Buradaki kapattığımız şu kısmı da buraya aldık. Bakın.
Bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor arkadaşlar. Şimdi devam edeceğimiz zaman yine buradaki ilmeklerimizi örüyoruz. Burada bir artırma yapıyoruz. Burada bakın iki ilmeğimi gördüğüm gibi örüyorum. İki ilmeğimi kesiyorum. Buradan iki ilmeğimi de kesiyorum. Yani zaten videoyu başa alıp şu kısımdan, yani şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrarlayabilirsiniz. Modelimiz çok güzel. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bakın. Gerçekten çok hoş bir model ve çok güzel bir model. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek yelekleri yapabilirsiniz. Anne yelekleri yapabilirsiniz. Bakın çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Alize iplerle çalışabilirsiniz. Bakın. Gerçekten çok hoş bir model. Bu da zaten alize ipe yakın bir ip arkadaşlar. Bayağı bir ince ip. O yüzden bu şekilde oldu. Yumuşacık oldu. Bakın gerçekten çok hoş bir model. Yani bunu bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bebek yelekleri yapabilirsiniz. Bakın. Gördüğünüz gibi çok hoş bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.